Hepinize cıvıl cıvıl bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pancar tohumu konsepti altında pancar tohumuna ilaç atıyoruz. Şimdi ilacımızı gösterelim. Taral doluyu, 600'lük taral. 240'lıkla çalışıyoruz. Zaten bizi bilenler bilir, takip edenler. Yenilerde küçük motorumuz 240S, büyük 5450. Şimdi 4 depo halinde atıyorduk. Ben ilk depoya attım. Bura bir depo, bura bir depo, bura bir depo. Bunun içinde 375 mililitre var. Hepsinden birer litre aldık. Öbür depoya koyduk. Babam karıştırmayayım diye zekice bir yöntemle. Neyse. Bunun da dörtte birini kullanacağım. Bundan bir tane fazla var. Dörtte bir, dörtte bir şeklinde 4 depoya ayıracağız. Bu bakır. Bu ne yapıyordu? Güçlendiriyor herhalde. Aha bu böcek ilacı. Siyah böceklere karşı. Ha bu şeydi. Altındaki pancarın. Sessiz ol. Bir sessiz ol ya. Çürümemesini sağlıyordu. Zamiri var bir de. Siyah böcek ilacımızı önce bir torba. Sonra dörtte bir demiştim. Orada yarım paket var. Onun dörtte birini atacağım. Şimdi bunu attık. Bunu sevdim. Bunun açılması kolay. Diğerlerinin açılması zordu. Şimdi sen şuraya şöyle. Sadece bu biraz katı. Göstereyim. Karıştırıcıyı açıyoruz traktörde. Hiçbir zehirli şeyi yok insana karşı. İlla ki bir zehri var da. Yakma falan olmuyor. Yüzde yakma. Şimdi ortalama 100 dekar yer var. Şu an ilaç attığımız. 100 dekar yere 4 seferde 25 25 25 devam ediyoruz. Şimdi bir 20 dekar attım. Ondan sonra büyük tarlaya girdim. Onun bir 5 dekarını ilaçladım. Geldim. Şimdi başka bir tarafa git dedi babam. Orada işçiler vardı. İşçiler bitirdikten sonra gideceğim oraya. Yeniden ben videoya girerim. Dörtte bir dediğim buydu. Dörtte üç, dörtte birini attım. Şimdi bir şuraya kadar atayım. Yok şimdi şurada. Şuraya atarım. Sonra şuraya atarım. Şuraya atarım. Biter. Biraz daha. Biraz daha. Tamam. Ola sen bunu al içeri koy. Karıştırıcıyı da açacağım yolda. O siyah şey çok katı çünkü. İçinde bir karışması lazım. Tarla da uzak zaten. Gidene kadar iyice bir karışır. Şimdi şu özellik de güzel bir özellik.
Tarlaya gidelim. Anıyı da anlatırız. Şimdi arkadaşlar tarlaya gelmek üzereyiz de anıyı anlatalım dedim. Su buradan boğulmuş. Buradan su geliyor. Burada da evlek var. Bu tarla sulanıyor. Ben de 240'lıkla bu tarlaya ilaç atmam lazım. Geldim. Aynen bu şekil. Yok, geri geri daldım. Geri geri daldım. Burada kaldım. Suyun önünü de kestim. Suyun önünü kesince zaten egzoza kadar doldu. Şuradan bir çıkak da öyle alalım. Egzoz doldu. Neyse, burada bir amca var. 65 mi? 65 ile bizi çekecek. 265 ile. Eski bir 65. 65 çekemedi bizi. Yukarı doğru çektiği için yanımdan falan da geçemiyor. Sonra bir daha gittik. 3060'ı aldık. 3060'ın gücünü orada gördük. Hiç vadanaş falan atmadan rahatlıkla çekti. 3060 iyi motor. 240'ın da onun oradan geçmesi lazımdı. Bunun bir çift çekeri olsa her işe gider de. Tek çeker olunca altı değiyor, kalıyor direkt. Ayağını da oradan çekersene. Bu tarlada 35 dekarlık bir tarla. Yan kollardan korkuyorum. Her an kırılma şansı var çünkü. Mahsul küçük olduğu için mahsulün ortasından gidiyorum taralla. Buraya 1,5 depo atmamız lazım, 35 dekar.
Şimdi küçük bir ilaç makinesi tanıtımını yapalım. Şimdi bu hortum sayesinde şurada su olsaydı bu hortumla çekerdik, ilacımızı yanımıza alırdık vesaire, tarla uzak olduğu için. Bu mandalı indiriyoruz. Şaftı çalıştırıyoruz. Vanalar kapalı mı oluyordu? Yok. Bu şaftı indiriyoruz aynen. Çalıştırıyoruz. Bu suyu çekiyor. Taralın genişliği 16 metre diye hatırlıyorum. Yanlış da olabilir ama doğru.
Ele aldım mı? Ele aldım mı?
Yanımızda daima memelerin anahtarı olur. Şuraları. Tıkanma yapabiliyor bazen. Gerçi dinamoyla doldurduğumuz için pek bir sıkıntı olmuyor da. O dediğim gibi bir yerden çekersek suyu kesinlikle tıkanıyor zaten. Burada püskürtmeleri var. Zaten yetişiyor. Da yine de püskürtme oluyor. Tamam mı? Şimdi düz 2 ile önce bir ilaç bir insin şeylere, kollara. Tamam. Düz 2 ortalama 12-13 gazla 20 25 dekar yer ilaçlayabiliyorsunuz. Ama tabii Polat kolları açmadığı için.
Onlar ha.
Dur geri gel. Dur da geri gel.
Ha sel düştü.
Aynen bu ayarla fidemizi ortalayıp gidiyoruz. Bu mahsul büyüdüğünde evleklere dönüyor iş. Evleklerden ilaçlamaya başlıyoruz. Taralın tüm tanzik ayarları yapıldı. Babam yaptırmıştı, gayet tanzikli bir şekilde atıyor. Tarlanın etrafında ağaç falan olmadığı için hiçbir sıkıntı olmuyor. Rahat bir tarla. Bu tarlayla ilgili bir anı anlatayım. Anıyı anlattık ama bir tane daha anlatayım. Yeni yeni kendim tarla sulamaya başlıyorum. Bu tarlanın her suyunu ben sulardım. Mısır olurdu genelde. Karıklı zaten kolay oluyor bilirsiniz. Neyse ben yine suluyorum. 54-50'yi de yeni almışız. Ben 54-50'nin hevesiyle geldim tarlaya. 54-50 ile. Ayağa dolanmaya geldim. Kıyı sıra dolandım. Ama domuz sesleri falan geliyor. Ben biraz korktum.
Ben o korkuyla bu tarlanın sınırını atlamışım. Şurada moruklar vardı. Moruklara kadar gittim. Derim bura bizim tarla değil. Şu tepeye çıktım. Döne döne. Her yer mısır, hiçbir şey görmüyorum. Tepeye çıktığımda bir baktım 54-50 nerede, ben neredeyim? Ben o sınırı nasıl atladığımı bilmiyorum hala da değişik. Buranın verimi, şu anki görünümü diğerlerinden biraz daha düşük. Elit olarak. Ama onun nedenlerinden birisi burayı 54-50 ile çiğnedik üstünden. Biraz geç geliyor. İkinci evlekten sonrası düzeliyor. Biraz geç gelir ama düzelir. İyi bir mahsul olur inşallah. İlaç işlemimiz tamam. Aynı dediğim gibi oraya bir 250-300 kilo ne ya, litre atarız. İlacımız bitti. Sonra diğer büyük tarlaya geçeceğiz. Burada mahşer yerine dönmüş. Bu ne pislik ya. Onları da çuvala dolduralım. Şimdi kamu spotu verelim de ne verelim ki yani, ırmağa atmayalım değil mi? Kesinlikle bunları ırmağa atmıyoruz arkadaşlar. Pisletmiyoruz asla doğamızı falan. Pisletmeyek ne yapak yani şimdi? Çöpe atsak çöpçüler laf eder. Polat! Şunu tut da ben ilaçları getireyim. Babamın yöntemiyle şuraya sıkıştır, devam et. Şimdi iki depomuz kaldı. Sonra bahar atacağız ilaç. Atacağız mı? Atacağız herhalde.
Atmayacağız.
Atacağız. İlaçlar bahar mı? Sonra sonradan ektiğimiz bahar dediğimiz yer var. Babam dedi ki sen yanlış diyorsun dedi. Güz dedi ilk ektiğimiz yer oluyor dedi. Bahar dedi son ektiğimiz yer oluyor dedi. O hatamızı düzeltelim. Elit'in de tanıtım videosu gelecek diyorum. Gelecek. Bir müdürlü ya da şefle bir karşılaşabilsek tarlada onları anlattırmak istiyorum. Yoksa ben de anlatırım. Daha bilgili bir şekilde anlatmak istedik videoyu.
Bunun niye?
Açılmıyor burada. Birkaç tane de yorum cevaplayak. Akılda kalan yorumlardan saçma bir yorum. He. Adamın birisi 240'lık tanıtımına demiş ki yolda yürürüm yine binmem. Yani yolda yürürüm yine binmem derken ben bunu gezmek için bilmiyorum. İlaç atıyoruz, rambuk çekiyor. Çit sürüyorlar. Hani biz sürmüyoruz da. Bu saçma bir yorum. Yolda yürürüm yine 240'lığa binmem. Ben de dedim ki yürü o zaman binme dedim. Hani ne diyeyim. O da geliyor 6120 ile John Deere'nin 240'lığı kıyaslıyor. Ya bu kadar düşmeye gerek yok ki ya.
Ha, tabii mizah içerikli yorumları da var. O yorumlar güzel oluyor. Birisi şey demiş mesela. Okula traktörle gitme videosuna okul traktörle okula 4 dakika 3+1 daire. Mantıklı, güzel bir yorum bence. Bize bu tarz yorumlar lazım. Ya da gaza getiren yorumlar lazım ki bu genç yaşta bu işi tutunabilelim. YouTube sektörüne diye. Çiftçiliğe zaten tutunmuş kaç yıldır. Bunu attık mı attık. Bunu atacağız. Bir de onun 3 4'lü ikisini attık. 4'lü 1 atacağız.
Ben gideyim onu getireyim.
İlaçları sonradan bir daha çalkalıyoruz zaten. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi değil mi? Kışkırma.
Ben gideyim ilacı getireyim.
Evet.
İlacın markası bu. Şurada. Aa, buraya koydum.
Şuraya kadar inmesi lazım. Gerisi de diğer sefere bitiyor. Düşüyor. Arkadaşlar son depomuzu atıyoruz. Şimdi son depomuzu atmaya giderken şey almıştım. Cırt almıştım evden. Bazı yerler çıkmış, böyle sallanıyor. Sallanmasın. Niye sallansın ki? Sırta falan gelince de bunlar değiyor. Düşme yapıyor, kırılma yapıyor. Bunları sonra penseyle keseceğiz. Şimdi şu küçük cırtlar fazla dayanmıyor ama. Şimdi burası açılmış mesela. Burayı tornavidayla düzeltmek lazım da neyse. Şimdilik tarlada kullanabilmek için bir cırt işimizi görüyor. Şimdi başka sallanan yer buraları iyi. Şuraya bir cırt çekek.
240'lık deposunu fullleyip yola çıkmıştık. Şu anda 240'lığın deposu sadece çeyrek depo gitmiş. O kadar tarla dolandı. Hatta bu tarlayla geldiğim tarlanın arası rahat bir 8 kilometre vardır. Git geli de var yani bunun. O tarlaya iki kere gittim bir de. Köyden 8 kilometre yoktur da buradan 8 kilometre vardır. Büyük cırtı buraya için almıştım. Bunu nasıl açmışız biz böyle ya?
Şunu şöyle direkt abi. Şöyle yapsam.
Neyse böyle. Bu son depomuzu atalım. Buranın eliti biraz daha iyi göster Polat. O geldiğimiz yerden daha iyi.
Şöyle. Şöyle.
Bu tarz vlogların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir günümüzü çektik. İlaç atıyoruz. 4 depoda 100 dekar yeri ilaçladım. 25-25 2 ile düz 2. Rahat 12 ortalama 12-13 gazla bitiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.